Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Avustralya'da çalıştığım Luna Park işini anlatacağım. Ben buraya geleli arkadaşlar bir sene bir ay falan oluyor yaklaşık olarak. İlk geldiğim zaman bir Luna Park işinde çalışmıştım. Onun videosu da var. Onu da videonun sonuna eklerim, bakmak isteyenler bakabilir. Facebook'tan arkadaşlar ben yazmıştım işte Melbourne Jobs diye, bu geçen sene olan olay. Sonra başvurmuştum işte, adamlar beni aradı, gel çalış. Luna Park işi. Balon patlatma oyunu. Orada çalışmıştım. Sonra memnun kaldılar. İnsalaşmıştık zaten iş arkadaşımla. Sonra bana bu sene yazdı işte çalışmak ister misin tekrar? Ben de dedim tabii ki, neden olmasın. Hani hem farklılık oluyor benim için. İngilizce açısından da güzel. Tamam dedim. Gittim arkadaşlar. Bu Melbourne Royal Show 10 gün sürüyor. Senede sadece 10 gün bir Luna Park. İçinde işte balon patlatma oyunları, değişik oyunlar, işte hız trenleri, korku evleri, ya böyle ne bileyim işte motor şovları, koyun keçi var, onları seviyorsun falan. Değişik bir şey işte. Orada arkadaşlar 10 gün, bu sefer beni 10 gün çağırmadılar tabii. Geçen sene de çağırmamışlardı. Bu sefer 7 gün mü 6 gün mü ne çağırdılar, yoğun değil diye. Gittim çalıştım, Avustralya arkadaşlarımla konuştum, muhabbet ettim. İngilizcem açısından güzel oluyor tabii. Sürekli olsa İngilizcemi çok güzel geliştiririm de işte bir haftalık bir iş. Benim görevim yancı elemandım ben zaten. Balonları şişiriyorum, yerine takıyorum. Patlanan balonların arkasındaki puanları topluyorum. İşte dartlar var, onları topluyorum. Millete oyuncak veriyorum. Arada müşterilerle konuştuğum, etkileşim içine girdiğim yerlerde oluyor. Veya müşterilerle konuşmasam bile iş arkadaşlarımla her türlü konuşuyorum. Hepsi zaten Avustralyalı. Bir iki tanesini net anlıyorum. Diğerlerini yarım yamalak anlıyorum. Çünkü böyle çok hızlı konuşuyorlar ve yutarak konuşuyorlar ama yine de iyi yani, güzel oluyor. Katkısı oluyor illaki. İşte orada çalıştım arkadaşlar. Onunla ilgili videolarda şimdi koyuyorum.
Evet arkadaşlar, çalıştığım yeri de göstereyim size. Benim çalıştığım yer burası arkadaşlar, şu balon yeri. Benim yaptığım işte balon şişirmek, işte ne bileyim torbaya doldurmak, balonları yerine asmak, bazen müşterilere oyun oynatmak, onlarla da konuşuyorum arada ama genelde balon şişirme ve asma odaklıyım, takma odaklıyım. Tabii yoğun olunca müşterilerle ilgileniyorum, dart veriyorum veya konuşuyorum, oyun anlatıyorum falan. Bu tarz bir oyun. Arkadaşlar oyunda şöyle. Benim yaptığım iş şurada balonları şişiriyorum süpürgeden. Yerine asıyorum, poşetleri dolduruyorum. Müşterilerle tabii ilgileniyorum bazen ama balonların arkasında arkadaşlar şöyle numaralar var. 4 mesela. Onları topluyoruz. Sonra şöyle ödüller oluyor. Ödülleri dağıtıyoruz. İlk başta ortamı, sonra çalıştığım yeri göstereceğim.
Böyle oyunlar da var arkadaşlar etrafta. Prefabrik tuvaletler veya şöyle içme suyu istasyonu koyuyorlar. Süper bir şey bence.
Burası da arkadaşlar benim çalıştığım yer. Şöyle. Çok dağınık şu an, akşam çıktım ben. Ha. Tanımadı beni galiba ya. Aynen salak beni, iş arkadaşım beni tanımadı amına koyayım. Ama gerçi çok iş arkadaşım gibi görmüyorum ama.
Bu videomda şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.